Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar römorkumuza bugün yükümüzü attık. Gübremizi sardık. Gübremiz üre arkadaşlar. Fiyatından neden haberim yok. Çünkü babam almış. Ben de arabayla geldim. Onlar arabayla gidecek. Ben traktörle gideceğim. Şu şekilde ilk yükümüzü sardık. Şimdi aşağıya gideceğiz. İlçedeyim. Aşağıdan da bir mısta 10 torba yem saracağız arkadaşlar. Bir bakalım nasıl olacak. Bu arada bizim birader direksiyon kılıfı diktirmiş arkadaşlar. Şu şekilde. Aksesuarcıda, araç aksesuarcısında. 50-60 TL'ye diktirmiş arkadaşlar. Şu şekilde. Aksesuarcı. Hadi mıstık. Yavaş yavaş koyun yolunu alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu çekme sebebim hani ilk kez bir yük attık. Konumuna falan baktık. Yolda gidişine baktık. Yani hani bazı yeni römorklarda ustanın ayarsızlığı yüzünden römork yolda çap gider. Yani traktörün izine basmaz. Hani bunu boşken çok belli etmez ama doluyken, yük var iken lastikler yazılıyor, yayılıyor. O zaman belli eder. Onun için bir baktık, analiz ettik. Kesinlikle kuşkusuz problem yok. Sıfır hata. Eline koluna sağlık tekrardan. Mustafa Akkaya abimin gerçekten de 10 numara bir işçilik yaptı. Allah bin bin razı olsun. Hani ya diyeceğiniz ki şimdi hani bir römork ne kadar methedilir, ne kadar övülür. Yani arkadaşlar şimdi kullandığımız bütün hacetler, bütün malzemeler, bütün şeyler, ekipmanlar size inan olsun benim için Yürü dayı. Benim için traktörden daha ileridedir. Niye ileridedir? Şöyle bir şey var. Şimdi bir traktörü örnek veriyorum 100 liraya aldınız. Altındaki, arkasındaki ekipmanı da tekrar 100 liraya geçiyor. Yani şu römork 18-20 lira. En küçük traktörün arkasındaki römork 18-20 lira. Bir pulluk 10 ile 15 lira arasında. Bir kazaya 10 lira. Abi hep yani pahalı pahalı. Yani onun için arkadaşlar her şey önemlidir. Ekipmanındır, şunundur, bunundur. Her şeyin çok çok önemi var bizim için. Överim de, methederim de, sevdiğim işçiliği methederim. Eski römorku işte şöyle işte böyle niye demedim? Çünkü her şey ortadaydı. Eğiliyor, bükülüyor, malzeme atıyorsun, yük çekiyorsun. Bir de hafriyat çeken arkadaşlara sorun römork sevgisini. O yüzden sağlam olsun, güzel olsun, pahalı olsun. Yani ben bunu bilirim, başka bir şey bilmem arkadaşlar. Şu direksiyon kılıfı da güzel olmuş arkadaşlar. Yani ele güzel geliyor. En az ki direksiyonu yıpratmaz. Ondan sonra işte çizilmelere karşı yüzükle falan kullanan arkadaşlar vardır aramızda. En az ki yüzük falan çiziyor. Çizilmez, eskimez vesaire vesaire. Hala öyle bir geliyorsun ki klasik bizim buranın trafiği arkadaşlar.
Kurallara uyma yok.
Kural yok burada. Kural tanıyan da yok. Ama bir huyunu seviyorum arkadaşlar. İlçemizin buradan polisine, jandarmasına çok çok teşekkür ederim. Çiftçi grubunu, traktörcü grubunu kesinlikle ve kesinlikle hayatta üzmüyorlar. Doğru mu Mıstık?
Aynen.
Yani ben kendim bildim bileli hayatta çevirdiklerini bilmem şeyini ismini siz getirin, ceza yazayım, şunu yapayım, bunu yapayım kesinlikle olmadı bugüne kadar. Allah bin bin razı olsun, esnek davranıyorlar bizlere. Onlara da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Üzmeyin abi çiftçi grubunu, üzmeyin.
Şurada duracağım arkadaşlar. Ufak tefek alacağımız malzemelerimiz var. Ondan sonra görüşeceğiz tabii ki. Evet arkadaşlar. Yemi de atıp hemen kaçacağız. Hadi bay mıstık. Mustafa genelde arkaya diz de ilaveye çıkartırız kardeş. Arkadan indiririz, dökeriz, bir şeyler yaparız. Yakala mıstık.
5, 6, 7.
Arkasından çek baba. Heh. Oğlum bir şey yanıyor mıstık da. Fark ediyor musun?
He?
Bir yanık kokusu geliyor bir yerden. Bir lastik yanığı gibi bir yanık kokusu geliyor. Yanar manarız da. İlçemiz bu şekilde arkadaşlar. Çarşısı gördüğünüz şekilde bir 15-20 binlik nüfusumuz mevcut. Karşına ne işimiz var? Az şöyle at mıstık. Mıstık. Az şu tarafa at da düzenli olsun. Öyle landır lundur gitmeyi sevmem. Şunu da kaydır. Şunu da şu yanına kaydır. He he. Şu bu taraftakini var ya. He, kaydır düzenli olsun kardeş. Bak hala bak boyaya basıyor bak boyaya basıyor.
Kasana basıyorsun ama. Kusura bakma.
Basma boyama. Tamam mı? 10 tane mi? Haydi bir selamlaş gidek. Para pul yok kimseye. Veresiye yazdır yazdır kaç. Veresiye yazdır kaç. Yazdır kaç. Şu da güzel oldu arkadaşlar direksiyon simiti. Hem mıstık.
He?
Kimseye para pul verme yok diyorum. Yazdırıp kaçacağız.
Aynen. Bizde böyle.
Hadi dayımın oğlu bir kaç bakayım.
Sonunda da acısını çıkarıyorlar.
Tabii canım o. Şu niye oynamış? Etme trafiğe bakalım. Demin bomboş yol. Şimdi peş peşe.
Arkayı görebiliyor musun?
Dur.
Aynadan.
Bir daha dur. Devam et.
Şükür. Direktör tabi.
480'likler var.
Bak römork ilgi çekiyor, görüyor musun Mustafa? Gördün mü?
Herkes bakıyor.
Römorkun rengi çok acayip derecede süper oldu.
Dur. Devam et. Şunun durduğu yere devam et.
Ne fren tutmuyormuş.
Tövbe de.
Ne tutmuyor.
Şu şanzıman sesi ne güzel.
Durum düzen bu yönde. Sivas Yıldızeli'ne bu taraftan gidiyor arkadaşlar. Buradan. O şekilde devam ediyor. Gübremizi aldık. Yemi de sardık Mustafa. İstikamet serçeyi de solladım. Arkadaşlar biz bu şekilde devam edeceğiz. Köye gideceğiz. Bir part da kısa köyde keserim, çekerim. Mıstığın oraya yem indirirken. Mıstığın boyadığımız traktöre bakarız o anda da. Ondan sonra videoyu sonlandırırız.
Evet arkadaşlar, geldik. Mıstığın yemini yıktık. Şimdi gidelim. Mıstığın boyadığımız traktöre bir bakalım. Bir marş yapsın, bir de çalışmasını da atsan keşke diyen arkadaşlar olduydu. Bir de çalıştıralım da dinlesin bakayım. Mıstık ne zamandır çalışmıyor?
Boyadığımızdan belli.
Boyadığımızdan beri çalışmıyor. Hadi bak. Süper lan. Çıkart bakayım bir boyasına lilasına bakak bakayım. Arkadaşlar yaklaşık bir hafta falan oldu çalışmayalı. Gayet rahat, gayet verimli çalıştı. Hani en azından biz öyle biliyoruz. Yürü yürü yürü. Elleme çalışsın bakayım. Oo, gövde orijinal gibi olmuş. Zaten orijinal boyasıydı. Şu şekilde. Boya çalışmamız güzel olmuş arkadaşlar yani. Onu söyleyebilirim. Yani hemen hemen de hiç kusur. Hemen hemen de sıfır kusurdan boyamışız. Aç bakayım. Al. Aynen böyle. Kaportaya hiçbir zarar vermeden jilet gibi boyadık. Ama üstüne bir pas daha geçmemiz lazım.
Alırız onu.
Hı?
Alırız hallederiz.
Evet. Arkadaşlar sesi de böyle. Ben yeni çalıştığımdan çiğ atıyor. Çünkü bir haftadır yaklaşık yatıyor. Yeni çalıştı. Ara gaz yapayım yavaştan. Şöyle ince bir ayar. Orijinal Massey satlıktır. Fiyatı 80 bin arkadaşlar. İsteyen olursa 80 bin liraya ayarlanabilir. 80 bin liraya ayarlanır.
Şu şekilde sökme takma kesinlikle yok. Sadece şuralarda pastacılar uygulaması var. Kırmızı tarafında pastacılar uygulaması var. Olay bu arkadaşlar. Bunu da göstermek istedim sizlere. Sesini dinlemek isteyen arkadaşlar oldu. Onu da göstermek istedim. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah. Destek için abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hani böyle kısadan bir video yapalım dedik. Elimizdeki işimizi anlık sizlere gösterelim dedik. Durum düzen bu şekildeydi. Allah'a emanet.